Merhaba arkadaşlar. Ana. Ay ay olamaz. Ha, bir dakika. Ha, tamam. Ah, o ne lan? Adamlar var. Patlatsak ne olur ki? Şimdi niye buraya bakıyorsunuz ve elimde niye bu var diyorsunuzdur umarım. Birçoğunuz da tahmin etmiştir. Şu karşıdaki gördüğünüz arabayı patlatacağız. Ama ilk önce şunları temizlesek mi? Neyse onlar uzaklaştı. Evet. Şuraya niye işaret? 3, 2, 1. Patlatmadım. Haha. Neyse. Bu lan patlatmıyor. Niye lan? Ha, patladı. Of be. Yavrum benim. Ne patladı anasını satayım. Vay vay vay. Ana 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 ana. Ne oldu lan? Dibine. Ha? Ne oldu? Ne oldu lan? Patlayıcı bir şey. Ana ana ana. Şey. Lan var ya senin götünü bir patlatacağım şunu. Bak bak silahların götünü sonra. İtin. Aa, ay görüyor, ay görüyor, ay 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 ay. Aman koyayım. Ova. Görüyor lan görüyor. Allah görüyor görüyor. Oba. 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 Ötekisi nerede? Öteki nerede? Ay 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 bakma bakma bu tarafa. Çok ondan vuracağım. Ay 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 endorfin de gidiyor. Allah endorfin gidiyor. Ana ana ötekisi nerede? Dur bu değil, bu da çok sesli. Bu fena değil. Arı. Ne oldu lan? Bibişler. Ve gidip bir arabamızın son haline bakalım. Belki de mayınları buluruz. Ah, arabada araba diye bir şey kalmamış. Evet, onda hemfikiriz. Ya, araba bildiğin kül üstüne dönmüş. Hurda bile almaz burayı. O değil de mayınlar hala duruyor lan. Nasıl oluyor bu? Şunları alsak abi bize. Alamıyor musun? Çünkü çok tehlikeli yerde duruyor. Ama var ya buraya bir adamla doğru şey yapsam. Bunlar niye patlamamış ki lan? Bunları da patlatak abisi. Boşa gitmesinler lan. Koy. At şuraya. Bir tane daha at. Geri çık. Ve bu. Aa, arabanın orada. Ama şurada mayınlar patlamadıysa ben bunları gene patlar üzerine. Ne oluyor lan? İtmek için E'ye bas. A'm bas. Ana çalışıyor mu lan arabada? Ana itmek için E'ye basın diyecek. İtek abi. İşte arkadaşlar saçma bir videomuzun daha sonuna geldik. İşte güzel bir video oldu umarım. Ben videoyu beğenmeyi unutmayın. Abone olmayı sakın unutmayın. İyi günler, iyi oyunlar.